Bu şekilde doluyorum. Kırmızı yer kalmayacak şekilde. Evet, bu şekilde doladım. İsterseniz burayı kesebilirsiniz. İsterseniz ben şöyle geçiriyorum. Bu şekilde de geçirebilirsiniz. Tekrar karşı tarafa iki sıra dolayacağım arkadaşlar.
Çok büyük bir kolaylık olduğu için bu aparatı sizlerle paylaşmak istedim. Umarım size faydalı olur. Size faydalı olur. Ben çok beğendim. Belki çoğunuz biliyordur. Kartonla, çatalla uğraşmaktansa bununla yapmak daha pratik oluyor. Şimdi ikinci ipimi alıyorum arkadaşlar. Şimdi pembe ipimizi aldık. Ben gibi rengarenk yapmak isteyenler bu şekilde yapabilir. Elinizdeki ufak artan ipleri bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Yine bu şekilde tamamen beyaz kaplanana kadar sarıyoruz. Daha sonra yan tarafa geçiyorum yine. Burayı da pembe ipimizle kaplıyoruz. Sonra bunu kesiyorum. Daha sonra mavi ipimi alıyorum. Mavi ipimi de doluyorum. İstediğiniz sıraya göre dolayabilirsiniz arkadaşlar. Ben size gösterme maksatlı böyle. Rengarenk nasıl oluyor diye düşünürseniz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Burayı da maviyle kaplıyoruz. Şuralar dolacak şekilde kapladık. Daha sonra bunu da kesiyorum. Sonra aparatımı bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Daha sonra kilidini de kapatıyorum. Şimdi ucu keskin bir makasınızla, benim kullandığım bu nakış makası, ucu da çok keskin, çok güzel bir makas, size de tavsiye ederim. Böyle ucu sivri, keskin makasınızla bu şekilde ip kalmayacak şekilde kesiyoruz.
Daha sonra diğer tarafını çeviriyoruz. Yine buradan da keselim. Kesimi de çok rahat. Arada boşluk olduğu için, şurada gördüğünüz gibi boşluk olduğu için kesimi çok rahat oluyor arkadaşlar. İp kalmayacak şekilde kestik. Şimdi elimize ufak bir tane ip alalım. Bağlamak için şöyle göstereyim. Kestik ipimizi. Buradan böyle aradan geçiriyorum. Sonra burayı sıkıca bağlıyorum arkadaşlar. Buranın sıkı olması önemli. Eğer gevşek bağlarsanız ipleriniz kullandıkça zamanla çıkar. Burayı böyle iyice sıktıralım. İki düğüm atalım. Bu şekilde oldu gördüğünüz gibi. Daha sonra aparatımızın kilitini açıyoruz. Bunları böyle dikkatlice çıkartıyorum. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi buradaki fazlalıklarımızı kesiyoruz. Yuvarlak olacak şekilde arkadaşlar ponponlarımızı düzeltelim. Çok pratik oldu, çok kullanışlı. Ben bu aparatları çok beğendim. Sizlere de tavsiye ederim. Faydalanmanız için bu videoyu çektim arkadaşlar. Umarım siz de memnun kalırsınız. Siz bu şekilde düzeltin arkadaşlar. Çok kısa sürede birçok ponpon yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle yapabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuşuzdur. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum ve beğeni yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Zil sesini açarak bir sonraki videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.